Sayfa yüz altmış altı ve yüz altmış yedi ile devam ediyoruz. Verilenlere baktığımızda B A C açısının ölçüsü doksan dereceden küçük olarak verilmiş. A B uzunluğu sekiz, A C uzunluğu on beş olarak verilmiş. Olduğuna göre B C uzunluğu eşittir x'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? B A C açısının ölçüsünü alfa ile gösterelim. Şekilde burası bize alfa doksandan küçük olarak verilmiş. Bu durumda alfanın karşısında kenar x olduğu için x kare biz de küçüktür diyerek devam ediyoruz. Diğer kenarlarda sekiz ile on beş olduğu için sekizin karesi artı on beşin karesi olur. Burada diğer durumları bu örnek üzerinden ifade etmek istiyoruz. Eğer alfa doksan dereceden büyük olsaydı bu durumda biz de aradaki işareti büyüktür yapacaktık. X kare büyüktür sekizin karesi artı on beşin karesi diyecektik. Eğer aradaki işaret eşittir olsaydı, yani alfa doksan derece eşit olsaydı ki bu durumda alfanın doksan derece olması durumda bu üçgen dik üçgen olacak ve Pisagor bağıntısını uygulayabileceğimizi biliyoruz. Bu durumda ne olacaktı? doksan derecenin karşısında kenar hipotenüs olacaktı x. Biz de x kare eşittir dik kenarların kareleri toplamından sekizin karesi artı on beşin karesi yazacaktık. Gördüğümüz gibi burada alfanın doksandan küçük, büyük ve eşit oluşuna göre biz de aradaki işareti belirliyoruz. O halde buradan devam edersek x kare küçüktür sekizin karesi altmış dört, on beşin karesi iki yüz yirmi beş. iki yüz yirmi beş ile altmış dördü topladığımızda iki yüz seksen dokuz. Böylece x kare küçüktür iki yüz seksen dokuz oldu. Ve üçgen eşitsizliğine de dikkat edersek bir üçgende bir kenarın uzunluğunun diğer iki kenarın uzunlukları farkından büyük, uzunlukları toplamından küçük olması gerektiğini biliyoruz. Buna her zaman dikkat etmeliyiz. Eğer üzerinde çalıştığımız bir üçgense üçgen eşitsizliğini sağlamak zorunda. O halde x için diğer iki kenarın farkından büyük, toplamından da küçük olacağına göre on beş eksi sekizden büyük, on beş artı sekizden de küçüktür. on beş eksi sekiz yedi, on beş artı sekiz de yirmi üç olduğuna göre böylece x'in yedi ile yirmi üç arasında olması gerektiğini elde etmiş oluyoruz. Bize de B C eşittir x'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri olduğu soruluyordu. X'e verebileceğimiz en büyük değerin burada on altı olduğunu görebiliyoruz. on yedi verdiğimizde on yedinin karesi iki yüz seksen dokuz oluyor, eşit oluyor. Böylece on yedi veremiyoruz. En fazla on altı verebileceğimizi anlıyoruz. O halde en küçük değeri de burada yediden büyük olduğuna göre sekiz ile başlarsak sekiz, dokuz, on şeklinde devam edip belirttiğimiz gibi burada da en fazla on altı verebildiğimiz için on altıda duruyoruz. O halde x'in alabileceği tam sayıları sekizden on altıya kadar olan değerler oldu. Burada da on altı eksi sekiz artı birden dokuz tane tam sayı değeri vardır.
B açısının ölçüsünü alfa ile isimlendirelim istiyoruz. Böylece alfa küçüktür doksan derece oldu. Şekilde alfayı gösterdik. Alfanın karşısındaki kenar A C kenarı, bize de A C kenarı sorulmakta. Onu da x ile isimlendirelim istiyoruz. Alfanın doksandan küçük olduğunu ifade etmiştik. O halde özelliğimizi kullanırsak alfanın karşısındaki kenar x olduğuna göre x kare dedik. Aradaki işaret küçüktür olduğu için biz de küçüktür diyerek devam ediyoruz. Diğer kenarlar dört ve beş olduğuna göre o halde dördün karesi artı beşin karesi olur. Buradan x kare küçüktür. dördün karesi on altı, beşin karesi yirmi beş, on altı artı yirmi beşten kırk bir olur. Böylece x karenin kırk birden küçük olduğunu elde etmiş olduk. Şimdi üçgen eşitsizliğine dikkat edeceğiz. Belirttiğimiz gibi bir kenarın uzunluğu diğer iki kenarın farkından büyük, toplamından da küçük olmalı. Böylece x için diğer kenarlar beş ve dört olduğuna göre beş eksi dörtten büyük, beş artı dörtten de küçük olmalı. Böylece x'in bir ile dokuz arasında olması gerektiğini de elde etmiş oluyoruz. O halde şimdi alabileceği kaç farklı tam sayı değeri olduğuna bakarsak x kare kırk birden küçük olduğu için x'e verebileceğimiz en büyük değerin tam sayı olarak altı olabileceğini görüyoruz. altının karesi otuz altı olur. yedi verdiğimizde yedinin karesi kırk dokuz, kırk birden büyük olur. Ve burada da x bir ile dokuz arasında olduğuna göre x'e verebileceğimiz en küçük değerin iki olduğunu görüyoruz. iki ile başlayıp iki, üç, dört, beş ve belirttiğimiz gibi en büyük değeri altı olduğundan altıda duruyoruz. Böylece x'in B, A C uzunluğunun alabileceği beş farklı tam sayı değeri olduğunu görebiliyoruz. Verilenlere baktığımızda A B C üçgen B açısının ölçüsü doksan dereceden büyük olarak verilmiş. A B uzunluğu altı, A C uzunluğu dokuz santim olarak verilmiş. Buna göre B C uzunluğu kaç farklı tam sayı değeri alabilir? B açısının ölçüsünü alfa ile isimlendirmek istiyoruz. Böylece alfa büyüktür. doksan derece oldu. Şekilde gösterelim. Burası alfa. Bize sorulan B C kenarının uzunluğunu da x ile isimlendirelim istiyoruz. Alfa büyüktür doksan demiştik. Alfanın karşısındaki kenar dokuz olduğuna göre o halde dokuzun karesi diyerek özelliğimizi uygulamaya başladık. Aradaki işaret büyüktür olduğu için biz de büyüktür koyduk. Üçgenin diğer iki kenarı altı ve x olduğuna göre o halde altının karesi artı x kare olur. dokuzun karesi seksen bir, altının karesi otuz altı. otuz altıyı seksen birin yanına gönderdiğimizde kırk beş olur. Böylece x karenin kırk beşten küçük olduğunu elde etmiş oluyoruz. Şimdi üçgen eşitsizliğine de dikkat edecek olursak x için diğer iki kenarın farkından büyük, toplamından da küçük olması gerektiğine göre dokuz eksi altıdan büyük, dokuz artı altıdan da küçük olmalı. Böylece x'in üç ile on beş arasında olması gerektiğini elde etmiş oluyoruz. Şimdi x'in alabileceği farklı tam sayı değerlerini görmeye çalışalım. X kare kırk beşten küçük olduğuna göre x'e verebileceğimiz en büyük tam sayı değerinin altı olduğunu görebiliyoruz. altının karesi otuz altı, kırk beşten küçük olur. yedi vermemiz durumunda yedinin karesi kırk dokuz, kırk beşten büyük olacaktır. Ve burada x üç ile on beş aralığında olduğuna göre üçten büyük olmalı. O halde x'e verebileceğimiz en küçük değer dört olmalı. En büyük değer de altı olduğuna göre dört, beş ve altının x'in alabileceği tam sayı değerleri olduğunu elde etmiş oluyoruz. Bu değerler üç tanedir. Verilenlere baktığımızda A B C dik üçgen, A B doğru parçası A C doğru parçasına dik olarak verilmiş. Şekilde bu dikliğin gösterildiğini görüyoruz. A D uzunluğu sekiz, A C uzunluğu on beş santim olarak verilmiş. D C uzunluğu X ile isimlendirilmiş. Buna göre X kaç farklı tam sayı değeri alabilir? A B'nin A C dik olduğunu ifade etmiştik. Şekilde de gösterildiğini belirtmiştik. Böyle de burada, böylece buradaki açının tamamı doksan derece olduğuna göre sağ taraftaki D A C açısının ölçüsünün doksandan küçük olduğunu söyleyebiliriz. Buraya alfa dersek buranın tamamı doksan ise alfa doksandan küçük bir değerdir. Alfa küçüktür doksan. O halde sağ taraftaki A D C üçgenine baktığımızda alfa doksandan küçük olduğuna göre alfanın karşısındaki kenarda x olduğuna göre x kare küçüktür diyerek özelliğimizi uygulamaya başlayabiliriz. Diğer kenarlar sekiz ve on beş olduğuna göre sekizin karesi artı on beşin karesi olur. Buradan x kare küçüktür. sekizin karesi altmış dört, on beşin karesi iki yüz yirmi beş, iki yüz yirmi beş ile altmış dördü topladığımızda iki yüz seksen dokuz olur. Üçgen eşitsizliğine de her zamanki gibi dikkat edersek x'in diğer iki kenar sekiz ve on beşti. O halde on beş eksi sekizden büyük, on beş artı sekizden de küçük olması gerekir. Böylece x'in yedi ile yirmi üç arasında olması gerektiğini elde etmiş oluyoruz. O halde x kare iki yüz seksen dokuzdan küçük olduğuna göre x'e verebileceğimiz en büyük değer en fazla on altı olur. on yedi vermemiz durumunda on yedinin karesi iki yüz seksen dokuz olur. iki yüz seksen dokuza eşit olur. on altı vermemiz durumu da iki yüz seksen dokuzdan küçük olacaktır. X yediden büyük olduğuna göre verebileceğimiz en küçük değer de sekizdir. O halde en büyük değer de on altı olduğuna göre sekizden on altıya kadar olan tam sayı değerleri x'in alabileceği tam sayı değerleridir. Bu değerler de on altı eksi sekiz artı birden dokuz tanedir. Verilenlere baktığımızda A B C üçgen, A B uzunluğu A D uzunluğuna eşit, o da dört santim olarak verilmiş. Şekilde gösterildiğini görüyoruz. D C uzunluğu üç santim olarak verilmiş. Olduğuna göre A C uzunluğu kaç farklı tam sayı değeri alabilir? İlk olarak A B D üçgenin ikizkenar üçgen olduğunu görebiliyoruz. A B ve A D kenarların uzunlukları birbirine eşit, dörder santim. İkizkenar üçgenin taban açılarının ölçülerinin birbirine eşit olduğunu biliyoruz. B ve D köşelerinde böylece taban açılarının ölçüleri eşit olacaktır. Bunları A ile isimlendirdik. İkizkenar bir üçgenin taban açılarının ölçüleri dar açılar olacaktır. Yani ölçüsü doksan dereceden küçük olacaktır. Aksi takdirde A doksan olsa doksan ile doksanı topladığımızda yüz seksen yapar. yüz seksene bir de A açısının ölçüsünü eklediğimizde üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen yerine yüz seksenden büyük bir değer olur.
Ya da A doksandan büyük bir değer olsa doksandan büyük bir değerle doksandan büyük bir değeri topladığımızda yüz seksenden büyük olur. Bir de A açısının ölçüsünü eklediğimizde yine yüz seksenden büyük bir değer olur. Dolayısıyla yine olmaz. Belirttiğimiz gibi A'nın doksandan küçük olduğunu anlıyoruz. D köşesinde D noktasının olduğu yerde A açısının yanındaki açıyı alfa ile isimlendirmek istiyoruz. Buradaki A açısının ölçüsü doksandan küçük olduğuna göre yan taraftaki alfa doksandan büyük olacaktır. Toplamı buranın yüz seksen yapacağına göre burası doksandan küçükse burası doksandan büyük olmalı ki topladığımızda yüz seksen olabilsin. Şimdi sağ taraftaki A D C üçgenine bakacağız. Alfanın doksandan büyük olduğunu elde ettik. Alfanın karşısındaki kenar A C uzunluğu. Bize de A C uzunluğu soruluyor. Bunu X ile isimlendirmek istiyoruz. O halde alfa doksandan büyük olduğuna göre ve alfanın karşısındaki kenarda belirttiğimiz gibi x olduğuna göre özelliğimizi x kare diyerek uygulamaya başladık. Aradaki işaret büyüktür olduğu için biz de büyüktür yazdık. Diğer kenarlar dört ve üç olduğuna göre dördün karesi artı üçün karesi. Buradan dördün karesi on altı, üçün karesi dokuz, on altı artı dokuzdan yirmi beş oldu. Her zamanki gibi üçgen eşitsizliğine de dikkat edersek x'in dört ile üçün farkından büyük, toplamından küçük olması gerekir. O halde x dört eksi üçten büyük, dört artı üçten küçük. Böylece x'in bir ile yedi arasında olduğunu elde etmiş oluyoruz. X kare yirmi beşten büyük olduğuna göre x'e verebileceğimiz en küçük tam sayı değeri altı olur. altının karesi otuz altı, yirmi beşten büyük olur. beş verirsek beşin karesi yirmi beş, yirmi beşe eşit olur. Olmaz. X'in alabileceği en büyük değerin de altı olduğunu görüyoruz. X yediden küçük olduğuna göre x en fazla altı verebiliriz. Böylece x'in alabileceği tek değerin altı olduğunu tam sayı olarak elde etmiş oluyoruz. Bize kaç farklı tam sayı değeri olduğu soruluyordu. O halde x'in alabileceği bir tane tam sayı değeri vardır. Verilenlere baktığımızda A açısının ölçüsü doksan dereceden büyük, C açısının ölçüsü doksan dereceden küçük olarak verilmiş. B C uzunluğu beş, A B uzunluğu altı, A D uzunluğu sekiz, C D uzunluğu on iki santim olarak verilmiş. B D uzunluğu x santim olarak verilmiş. Buna göre x kaç farklı tam sayı değeri alabilir? A açısının ölçüsünü A ile, C açısının ölçüsünü de C ile isimlendirmek istiyoruz. Burası A, burası C. Böylece A büyüktür doksan oldu. A B D üçgeninde A açısının ölçüsü doksan dereceden büyük olduğuna göre özelliğimizi kullanırsak A'nın karşısında X olduğuna göre o halde x kare büyüktür dedik. Diğer kenarlar altı ve sekiz olduğuna göre altının karesi artı sekizin karesi olur. altının karesi otuz altı, sekizin karesi altmış dört, otuz altı artı altmış dörtten yüz oldu. Böylece x kare büyüktür yüz olur. Üçgen eşitsizliğine de dikkat edersek x'in sekiz ile altının farkından büyük, toplamından da küçük olması gerektiğini biliyoruz.
Böylece buradan da x'in iki ile on dört arasında olması gerektiğini elde etmiş oluyoruz. Şimdi B C D üçgenine bakacağız. C'nin doksandan küçük olduğunu buradan görüyoruz. Ve C'nin karşısında x olduğuna göre o halde x kare diyerek özelliğimizi kullanmaya başladık. Küçüktür dedik. Diğer kenarlar beş ve on iki olduğuna göre beşin karesi artı on ikinin karesi olur. beşin karesi yirmi beş, on ikinin karesi yüz kırk dört, topladığımızda yüz altmış dokuz. Böylece x kare küçüktür yüz altmış dokuz oldu. Burada da üçgen eşitsizliğine dikkat edersek x'in on iki ile beşin farkından büyük, toplamından küçük olması gerekir. Böylece x'in yedi ile on yedi arasında olması gerektiğini elde etmiş oluyoruz. Böylece x için x kare büyüktür yüz, iki ile on dört aralığında olduğunu, x kare küçüktür yüz altmış dokuz ve yedi ile on yedi aralığında olduğunu elde etmiş olduk. X kare büyüktür yüze baktığımızda x'e verebileceğimiz en büyük değerin, düzeltiyorum en küçük değerin on bir olduğunu görebiliyoruz. on verdiğimizde onun karesi yüz olur. Eşitlik olur olmaz. on bir verdiğimizde yüz yirmi bir olur. yüzden büyük olur. O halde x'e en az on bir verebiliyoruz. Bu eşitliğe baktığımızda x kare küçüktür yüz altmış dokuzda x'e en fazla on iki verebileceğimizi görüyoruz. on iki vermemiz durumunda on ikinin karesi yüz kırk dört, yüz altmış dokuzdan küçük olur. on üç verirsek on üçün karesi yüz altmış dokuz, yüz altmış dokuza eşit olur. O halde x'e en fazla on iki verebiliriz. En az on bir dedik, en fazla da on iki dedik. O halde bu iki değeri konuştuğumuzda on bir ile on iki verebileceğimizi anlıyoruz. on bir ve on iki. Bu değerlerin bu eşitsizliklere de uygun olduğuna dikkat edelim. on bir ile on iki x'in bu aralıkta alabileceği değerler. Dolayısıyla on bir ile on iki bunu da bu eşitsizlikleri de sağladığına göre o halde x'in alabileceği değerlerin on bir ve on iki olmak üzere iki tane olduğunu elde etmiş oluyoruz. Verilenlere baktığımızda A B C üçgen B D ve C D açıortay olarak verilmiş. B D'nin açıortay oluşuyla ve C D'nin açıortay oluşuyla eş olan açıların şeklin üzerinde gösterildiğini görüyoruz. B D uzunluğu beş, C D uzunluğu sekiz santim olarak verilmiş. B C uzunluğu x santim olarak verilmiş. Buna göre x kaç farklı tam sayı değeri alabilir? A B C üçgeninde B D ve C D açıortaylarının oluşturduğu bu açının yan taraftan özelliğe baktığımızda x açısının doksan artı A bölü ikiye eşit olduğunu bu özellikten biliyoruz. doksan artı A açısının ölçüsünün yarısı. Yani buradaki açının ölçüsüne alfa dersek böylece x için doksan artı alfa bölü iki diyebiliriz. Bu özelliği buradaki eş olan açıları A A ile buradaki eş olan açıları B B ile isimlendirip üçgenin iç açılarının ölçüleri toplamının yüz seksen derece olduğunu biliyoruz. Onu bu üçgende ve bir de büyük üçgende yazarak bu eşitliğin doğruluğunu gösterebiliriz.
Elde ettiğimiz iki denklemi kullanarak bu eşitliğe ulaşabiliriz. Bu eşitlik bize şunu anlatıyor. X'in doksan artı alfa bölü ikiye eşit olması doksandan büyük bir değer olduğunu anlatır. doksana alfa bölü iki ekliyoruz. O halde x doksandan büyük bir değerdir. Sorumuzda bu açıya A diyelim. Soruda x olduğu için farklı bir harf kullanalım istedik. O halde biz buradaki açının, bu açıortayların oluşturduğu bu açının doksan dereceden büyük olduğunu böylece ifade etmiş oluyoruz. O halde A doksandan büyük olduğuna göre bu üçgende A'nın karşısındaki kenar x olduğuna göre x kare büyüktür diyerek özelliğimizi uygulamaya başlarsak diğer kenarlarda beş ve sekiz olduğuna göre beşin karesi artı sekizin karesi olur. Buradan x kare büyüktür. beşin karesi yirmi beş, sekizin karesi altmış dört, altmış dört artı yirmi beşten x kare büyüktür seksen dokuz olur. Üçgen eşitsizliğinde de dikkat edersek x'in sekiz ve beşin farkından büyük toplamından küçük olması gerektiğini biliyoruz. Buradan da x'in üç ile on üç arasında olduğunu elde ederiz. X kare büyüktür seksen dokuz olduğuna göre x'e verebileceğimiz en küçük tam sayı değerinin on olduğunu anlıyoruz. dokuz vermemiz durumunda dokuzun karesi seksen bir olur. seksen dokuzdan küçük olur. on vermemiz durumunda onun karesi yüz, seksen dokuzdan büyük olur. X'e verebileceğimiz en küçük değer on. En büyük değere baktığımız zaman on üçten küçük olduğuna göre en fazla on iki verebiliriz. En az da on olduğuna göre o halde alabileceği değerlerin on, on bir ve on iki tam sayı olarak alabileceği değerlerin on, on bir ve on iki olduğunu elde etmiş oluyoruz. Bu değerler üç tanedir. Eşit kenar uzunlukları üç santim olan A B C ikizkenar üçgeninin tepe açısı alfa için doksan küçüktür alfa küçüktür yüz yirmi bilgisi veriliyor. doksan derece küçüktür alfa küçüktür yüz yirmi derece. Buna göre x kaç farklı tam sayı değeri alabilir? Böylece bu eşitsizliğe baktığımızda alfanın doksan dereceden büyük olduğunu görüyoruz ki alfa büyüktür doksan derece olduğuna göre özelliğimize göre alfanın karşısındaki kenar x olduğuna göre o halde x kare büyüktür. Diğer kenarlar üç ve üç olduğuna göre üçün karesi artı üçün karesi olur. Böylece dokuz artı dokuzdan on sekiz olur. Böylece x kare büyüktür on sekiz elde ederiz. Buradan da x'in pozitif olduğu düşünülürse x büyüktür kök on sekiz yazılabilir. X'in uzunluk olduğuna bu nedenle pozitif olarak düşündüğümüze dikkat edelim. Şimdi buradaki bilgiye bakacağız. Alfa küçüktür yüz yirmi derece bilgisine. Eğer alfa yüz yirmi derece olsaydı bu durumda buradaki açının yüz yirmi derece olması durumunda A B C üçgeni ikizkenar üçgen A B ve A C kenarları birbirine eşit. Bu durumda taban açıların ölçüleri de otuzar derece olurdu ki bu üçgen otuz otuz yüz yirmi üçgeni olurdu. Bizim özel olarak bildiğimiz üçgenlerden biri. Bu üçgende yüz yirminin karşısındaki kenar otuzun karşısındaki kenarın kök üç katı oluyordu. otuzun karşısındaki kenar üç olduğu için yüz yirminin karşısındaki kenar ne olurdu? üç kök üç olurdu. Alfa yüz yirmi olsaydı x üç kök üç olacaktı. Alfa yüz yirmiden küçük olduğuna göre böylece x'in de üç kök üçten küçük olduğunu anlıyoruz.
Genel olarak bu aradaki açının ölçüsü büyüdükçe x büyüyecek, küçüldükçe x küçülecektir diyebiliriz. Böylece belirttiğimiz gibi aradaki açı yüz yirmi derece olması durumunda x üç kök üç olacaktı. Aradaki açı yüz yirmiden küçük olduğuna göre x'in de üç kök üçten küçük olduğunu belirttik. Böylece x kök on sekizden büyük, üç kök üçten de küçük olduğuna göre bu ikisi arasında olduğunu söyleyebiliriz. X üç kök üç ile kök on sekiz arasında, düzeltiyorum, kök on sekizden büyük, üç kök üçten küçük. Burada üçü karekök içerisine dokuz olarak gönderdiğimizde üç çarpı dokuzdan kök yirmi yedi olur. Böylece x'in kök on sekiz ile kök yirmi yedi arasında olduğunu elde etmiş oluyoruz. Üçgen eşitsizliğine göre x'in üç ile üçün farkından büyük, toplamından küçük olması gerektiğini biliyoruz. Böylece x üç eksi üçten büyük, üç artı üçten küçük olmalı. Böylece x'in sıfır ile altı arasında olması gerekir. Böylece x'in alabileceği farklı tam sayı değerlerine baktığımızda kök on sekiz ile kök yirmi yedi arasındaki tek tam sayının beş olduğunu görebiliyoruz. Karekök yirmi beş bu iki değer arasındadır ve karekök yirmi beş beştir. Bundan küçük olan tam sayı karekök on altı dört olarak var. Fakat karekök on sekizden küçük kaldı. Dolayısıyla aralığa giremedi ve beşten büyük olarak da otuz altı var. O da karekök otuz altıdan geliyor. Bu da yine aralığın dışında kaldı. Böylece x'in alabileceği bir tane tam sayı değeri olduğunu elde etmiş oluyoruz. Burada üçgen eşitsizliğini yine de dikkatinizi çekmek için yazmış olalım. Bununla birlikte buna benzer bir soruda bu şekilde bir aralık oluşturduğumuzda üçgen eşitsizliğine bakmayabiliriz. Bu şekildeki bir soruda elde ettiğimiz değerler üçgen eşitsizliğini de sağlayacaktır. Bununla birlikte eğer emin değilsek mutlaka üçgen eşitsizliğini de yazalım. Elde ettiğimiz değerlerin buna uygun olup olmadığını kontrol edelim. Kenar uzunlukları beş birim ve on iki birim olan dikdörtgen biçimindeki kağıt iki eş parçaya ayrıldıktan sonra parçalar kenarları çakışmayacak ve üst üste gelmeyecek biçimde şekildeki gibi yeniden konumlanıyor. Son durumda C ile D köşeleri arasındaki mesafenin on üç birimden fazla olduğu bilindiğine göre A ile B arasındaki mesafe kaç farklı tam sayı değeri alabilir? Dikdörtgen köşegenden geçen bu kesim çizgisinden kesilerek iki eş parçaya ayrılmış. Kısa kenarı beş, uzun kenarının da on iki birim olduğunu görüyoruz. Burası beş, burası on iki birim. Burası beş, burası on iki birim. Bu aradaki açının ölçüsünü A ile göstermek istiyoruz. C D uzunluğunun soruda on üç birimden fazla olduğu ifade edildi. C ile D köşeleri arasındaki mesafe on üç birimden fazla. Eğer alfa doksan derece olsaydı bu durumda beş, on iki, on üç özel dik üçgeninden C D uzunluğu on üç olurdu. C D uzunluğunun on üç birimden fazla olduğu bilindiğine göre dendiğine göre biz de demek ki A açısının ölçüsünün doksan dereceden büyük olduğunu anlıyoruz. Buraya x diyelim.
A doksan derece olduğunda x on üç oluyor. Ama bize x'in on üçten büyük olduğu belirtildi. Böylece biz de buradan a'nın doksan dereceden büyük olduğunu söyleyebiliriz. Buradan buraların da doksan derece olduğunu biliyoruz. Buradaki açıyı da B ile isimlendirelim. Buranın tamamının üç yüz altmış derece olacağını biliyoruz. Bu iki açının toplamı doksan artı doksandan yüz seksen olduğuna göre A ile B'nin toplamı da yüz seksen olmalı. Böylece yüz seksen artı yüz seksenden üç yüz altmış olur. A artı B yüz seksen olacağından ve A da doksandan büyük olduğundan böylece B'nin ne olduğunu söyleyebiliriz. doksandan küçük olduğunu söyleyebiliriz. Biri doksandan büyük, diğeri doksandan küçük. Böylece toplamları yüz seksen olabilir. Biri doksandan büyükse diğeri de doksandan büyük olsa örneğin ikisini topladığımızda yüz seksenden büyük bir değer olurdu. Şimdi B'nin doksandan küçük olduğunu elde ettiğimize göre buradaki üçgene bakarsak bu köşeyi K ile isimlendirelim. Burayı şurada yazalım. A K B üçgenine baktığımızda B'nin karşısındaki kenar A B kenarı ki bize de A ile B arasındaki mesafe kaç farklı tam sayı değer alabilir diye soruluyordu. Buna Y diyelim. O halde B doksandan küçük olduğuna göre B'nin karşısındaki Y kenarı için Y kare küçüktür. Diğer kenarlarda beş ve on iki olduğuna göre beşin karesi artı on ikinin karesi diyebiliriz. Buradan Y kare küçüktür. beşin karesi yirmi beş, on ikinin karesi yüz kırk dört, topladığımızda yüz altmış dokuz yapar. Buradan da y'nin pozitif olduğunu düşünürsek uzunluk olmasından dolayı y'nin on üçten küçük olduğunu söyleyebiliriz. on üçün karesi yüz altmış dokuz, yüz altmış dokuzdan küçük olduğuna göre karesi y'de küçüktür on üç diyebiliriz. Üçgen eşitsizliğine dikkat edersek y'nin diğer iki kenarın farkından büyük, yani on iki eksi beşten büyük ve on iki artı beşten de küçük olması gerektiğini biliyoruz. Böylece y yedi ile on yedi aralığında olmalı. Böylece y'nin on üçten küçük, yedi ile de on yedi aralığında olduğunu elde etmiş oluyoruz ki on üçten küçük olduğuna göre on iki ile değer vermeye başlarsak on iki, on bir diye devam ederiz. Bununla birlikte yediden büyük olduğuna göre de en az sekiz tam sayısını verebiliriz. Burada kaç tane tam sayı değeri var? sekizden on ikiye kadar. on iki eksi sekiz artı birden dört artı birden beş tane tam sayı değeri vardır.